Efendim, Kazakistan ve Özbekistan tahıl taşımacılığını artırma konusunda anlaştı. Görüşmeler sonucunda günlük tren değişim sayısının 35 çifte çıkarılması ve Özbekistan'ın her gün en az 10 tahıl treni ile 5 gıda treni kabul etmesi kararlaştırıldı. Anlaşmanın ayrıntılarını alacağız. Astana'ya gidelim. Muhabir arkadaşımız Janar Salıbay notlarıyla bizi bekliyor. Sözü kendisine devredelim.
Evet, Kazakistan ve Özbekistan tarım taşımacılığını arttırma konusunda anlaşmaya vardı. Kazakistan ve Özbekistan sınırında yer alan Saryağaş sınırı noktasında heyetler arası görüşme yapıldı ve tarım sevkiyatının Saryağaş Uluslararası Sınır İstasyonu üzerinden yapılacağı açıklandı. Kazakistan Tarım Bakanı Yardımcısı Yermek Kenjehanulı başkanlık eden heyet Özbekistan yetkilileriyle çok taraflı görüşmeler yaptı ve görüşmeler sırasında Saryağaş üzerinden Orta Asya ve Afganistan'a tahıl taşımacılığının kesintisiz şekilde yürütülmesini sağlamak amacıyla tedbirlerin alınacağı açıklandı. Aynı zamanda günlük tren değişim sayısının 35 çifte çıkarılması ve Özbekistan'ın her gün en az 10 tahıl ve 5 gıda trenini kabul etmesi kararlaştırıldı. Aynı zamanda vagon boşaltma süreçlerinin hızlandırılması, bağlantı hatlarının etkin şekilde işletilmesi ve ilgili hizmetlerin hafta sonları ve resmi tatiller dahil olmak üzere 24'te 7 hizmet vermesi konusunda çalışmaların yapılacağı açıklandı ve taraflar tahıl ihracatının planlamasında Özbekistan'daki alıcıların mevcut kapasitesinin ve boş vagon döngüsünün de göz önünde bulundurulması konusunda mutabakata vardı ve bu yılın ilk 11 ayında Kazakistan ile Özbekistan arasındaki taşımacılık hacmi, toplam taşımacılık hacmi 28,5 milyon tona çıkarıldı ve bu rakam geçen yılın aynı dönemine göre 4 milyon tona arttı. Öte yandan Kazakistan Tarım Bakanlığı tarafından açıklanan rakamlara göre Kasım ayında 1,2 milyon tondan fazla tahıl ihracat edildi ve bu yılın 11 aylık sonuçlarına göre Orta Asya ülkelerine gönderilen tahıl sevkiyatı 5,6 milyon tona ulaştı ve bu rakam geçen yıla göre aynı döneme göre %20, %32 artış gösterdi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Sevgili Caner Salıbay, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Kolaylıklar diliyoruz. Evet.